Sen barutsun, ben ateş, bir kibrit mi çakalım? İki deli yan yana, dünyayı mı yakalım? Evet, vallahi arkadaşlar iki deli yan yana dünyayı bilmem ama Cuma'yı yaktılar gerçekten. Taşacak Bu Deniz Cuma gününe damgasını vurmuş olduğu 3. bölümüyle Kızılcık Şerbeti'nin 3 yıllık tahtına son verdi. Böyle geldi, Cuma günü benimdir dedi. Bence hak ediyor gerçekten de. Bu dizinin ilk tanıtım fragmanı yayınlandığında da söylemiştim. Bu senaryoyu yazanları daha önce Sen Anlat Karadeniz'i de yazdı. İki Orti. Kalemleri güçlüdür. Kalemlerini çok severim. Burada da görüyorsunuz zaten harika bir senaryo var. Onun yanı sıra gerçekten yönetmeni Çağrı Bayrak hocayı çok tebrik ederim. Karadeniz'in etinden, sütünden, her şeyinden faydalanmış. Harika bir görsel şölen sunuyor bize. O güzel manzarayı bize gösteriyor. Çekim açıları çok iyi. Yani özellikle ikinci bölümün başındaki o çaylıklardaki çekimler gerçekten beni benden aldı. Onun yanı sıra tabii sadece bunlar mı? Değil. Oyunculuklar çok harika. Ulaş Aslantepe ile Deniz Baysal harika yakışmış birbirlerine. Kimyaları tutmuş. Çok güzel oynuyorlar. Burada bir artı parantez açmam gerekiyor. İlk tanıtımın gıybetini yaparken Deniz Baysal'ın şivesiyle alakalı birkaç bir şey söylemiştim. Vallahi lafımızı bize yedirdi. Birçok kişinin de lafını bence yedirdi kendisine. Ben buradan itiraf ediyorum. Kendisinden de özür diliyorum. Çünkü belli ki güzel çalışmış şiveye. Şu an hiçbir sorun yok. Hiç kulak tırmalamıyor. Gayet güzel bir şivesi var. Karadeniz şivesini yapıyor. Hiçbir sıkıntı yok. Ulaş Aslantepe zaten onu biliyoruz. Sen Anlat Karadeniz'den. Kendisi gayet güzel bir Karadenizli'yi oynuyor. Bu ikisinin de kimyası tutmuş. Diğer oyuncular çok iyi. Kast iyi. Yani bunlar bir dizinin saç ayaklarıdır arkadaşlar. Senaryo mükemmel. Oyunculuklar çok iyi. Çekim de çok iyi. Böylelikle başarı tabii ki kaçınılmaz oldu. Bir güzelliği de harika müzikleri var arkadaşlar. Yani gerçekten dillere pelesenk oldu şimdiden. Bu müziği yapanları da ayrıca tebrik ediyorum kendilerini. Valla diziye gelecek olursak konusunu hepimiz biliyoruz. Furtunalılarla Koçarilerin, bak söyleyemiyorum, Furtunalılarla Koçarilerin yüzyıllardır süren düşmanlığı, artık yüzyıl mı sürüyor, seneler mi sürüyor şu an tam bilmiyoruz. İleride onu öğreneceğiz. Düşmanlığı, düşmanlıklardan doğan aşk hikayeleri bunlarla devam ediyor. Esme Furtuna ile Adil Koçari'nin, bu iki düşman ailenin çocukları zamanında birbirine aşık olmuş, gizlice evlenmişler. Bir de çocukları olmuş. Sonra artık ne oldu, ne bitti bilmiyoruz. Ayrılmışlar. Esme de çocuğunu doğururken çocuğun öldü denmiş, başkasına evlatlık verilmiş vesaire. Şu an hikaye bu şekilde devam ediyor.
Burada Esme ile Adil'in kızını oynayan Eva Yaman'a da artı bir parantez açalım. Gerçekten çok genç, güzel bir oyuncu. Harika oynuyor. Türkiye genç bir yetenek daha kazandı diyorum ben. Çok güzel bir aile oldular. Yani inşallah olacaklardır da. Lütfen ortiler bu ailemizi çok fazla ayrı tutma. Yani Ulaş Aslantepe'ye babalık, Deniz Baysal annelik güzel yakışmış Esme ile Adil. Esme ile Adil'in arasındaki bu tatlı hafif atışmalar gerçekten çok güzel. Gerçi tatlı hafif dediğimde kadın ikinci bölümde adamı vurdu.
Sürsün dersen yakında Şerif hapisten çıkacak, onu öldürür. Ha bu kadını dul koyarım.
Ya da ben seni mezara sokarım.
Güzel ama güzel. Hele ki ikisinin arasındaki bu Esme, Esme da, Koçari, geberda cümlesi güzel, güzel uymuş.
Esme. Esme de.
Koçari, geberda.
Her bölüm birkaç kere söyleniyor. Özellikle beğendiğim bir nokta varsa da kadınlar konusunda gerçekten çok güzel işleniyor. Son bölümde Adil'in siz bizim kadınlarımıza musallat olursunuz, biz onları musalla taşına yatırırız lafı harikaydı.
İki kızın canını yaktınız. Siz kadınlara musallat olursunuz. Biz kadına dokunanı musalla taşına koruz.
Onun dışında Adil'in kardeşi Fatma, o da Adil gibi işte ne bileyim fabrikadaki işlere koşturmak olsun, hayvan işlerine koşturmak olsun, abisiyle mekan basmak olsun. Ondan sonra horon tepmek olsun. Bütün bunları yapıyor. Valla bizi çekti ya. Yani en azından beni çekti. Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Aşağı yorumlarda, gıybetlerde buluşalım. Koçarili misiniz? Furtunalı mısınız? Hangisiniz bilmiyoruz. Aşağı yazın, konuşalım. Bana soracak olursanız valla ben biraz Koçari tarafındayım. Çünkü Furtuna tarafında böyle nefret ettiğim iki karakter var. Şerif'le yenge. Onlar da var ya, onlar da. Neyse, Adil Koçari sizin de hakkınızdan gelecektir. Az kaldı. Nasıl o İsmail'in hakkından geldiyse o da nasıl bir intikamdır kardeşim ya. Sen adamı sürünün altına attın.
Adalet!
Neyse, dua etsin, canını bağışladı. Bana öyle geliyor ki Cuma günü zirveden inmeyecektir. Hikayelerde açıla açıla devam edecek. Daha Adil'le Esme'nin nasıl ayrıldığını bilmiyoruz. Onları göreceğiz. Tatlı, harika, Cuma günü izlenecek güzel bir dizi diyorum. Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Aşağı gıybetlerde buluşalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.